Tek bir şeyler çıkıyor ama. Oy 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 arkadaşlar. Hey. Bakın bakın. Bakın bakın. Bakın. Bakın bakın. Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine aynı bölgedeyim. Yukarıda kaya mezarı var dedik. Hemen ön tarafta bir tane yılan figürü var. Karşıya bakıyor. Bu tarafı kazmışlar. İltiğine bayağı gitmişler ama bir şey çıkaramamışlar. Şurada bir tane oyması var. Bakın şurada bir tane oyması var. Burada bu yüzden burayı kazmış olabilirler. Buraya da kendileri bir işaret gibi bir şey yapmış zaten belli. Büyük ihtimal çekicine falan yapmışlar. Şimdi arkadaşlar burayı niye kazdılar? Onu merak ettim. Oo, bakın burada da bir yer var yine. Burada da yine bir uğraşılmış gibi duruyor. Buralara bakacağız arkadaşlar. Sinyal var mı yok mu? Üst tarafta hemen burada onu da göstereyim size. Bir tane murt işareti var arkadaşlar. Bakın hemen orada. Üst tarafta figürler var. Devam ediyor o şekilde. Şimdi biz bu tarafa bakalım. Bu tarafa bakalım arkadaşlar. Dedektörümüzü kurduk. Açalım dedektörümüzü hemen. Dedektörümüzü açalım. Önce şu araya bakacağız. Bir toprak ayarımızı yapalım. 160. Biraz burada bir sinyal var. Bakın. Şimdi uzatalım.
Az önce bir sinyal vardı. Şimdi yok. Ha, burada. Tam burada arkadaşlar. Bir sinyal var. Şu araya bakalım ya. Burada da bir sinyal var. Tamam. Şu arada bir yerde arkadaşlar bak. Tamam, şu arada bir. Şu arada bir yerde bir sinyal var. Büyük ihtimal bu arayı o sinyal için kazmışlar arkadaşlar. Şu arada da bir sinyal var. Şu araya bir bakacağım da şurası biraz zor gibi görünüyor. Hadi bakalım. Bir de şöyle bakarak gidelim. Bir şeyler var mı? Mesela burası. Ya şurası arkadaşlar. Çok şeyime gitti. Tam üst taraf var ya, boşluk olan yer. Şu bölge. Bakayım. Var arkadaşlar bakın. Tam şu arası. Çok şeyime gitti böyle. Tutacağım bir yer de yok. Düşebilirim ya. Düşüyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir yer iniyor. Ama herhangi bir sinyal yok. O da başka bir olay. Gördünüz mü nasıl düştüm? <laughs> La ilahe illallah. Oo. Buralarda da Bir şey yok. Şu araya bir bakacağım arkadaşlar. Şu araya bak. Burası yumuşak gibi. Böyle sonra da doldurulmuş gibi duruyor. Yalnız şunları bir kesmem lazım. Öyle bir bıçağımız var. Öyle bu tür şeyleri kesmemiz için. Öyle biraz açalım ki daha net görünsün. Burası arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bir de çukur gidiyor içe doğru. Ne var ne var. Ne olur ne biter bilmiyorum ama burası biraz şüpheli. Bizim bir eldivenlerimiz vardı gibi sanki. Arkadaşlar, eldivenleri giydim. Biliyorsunuz burada tuhaf tuhaf bir şeyler çıkıyor bazen. O yüzden şöyle bir gidelim bakalım. Nereye kadar gidecek? Bayağı bir yıpranmış burası. Bakın. Haydi bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar Allah. Sonradan dolduruldu. Ne kadar belli bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar belli yani. Ne kadar belli bir şekilde gidiyor içe doğru. Şeyimizi bir alalım. Çekiçimizi, morçumuzu.
Bu şekilde gidiyor. İçe doğru. Ay. İçe doğru gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Yalnız bakın. Şurası enteresan. Şu ara. Bakın şu ara kaya. Normal kaya. Burası kaya. Burada bir şey var. Yumuşaklık var. Yumuşak. Bakın burası kaya mesela. Taş gibi kaya. Görüyor musunuz? Ama burada bir yumuşaklık var. Bakın. Levyeyle bile kazabiliyorsun yani. Bakın. Bir ne var? Bir boşluk var büyük ihtimal. Çünkü tak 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 ötüyor. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da bir buradan tak tak atıyor. Tak tak atıyor. Mesela düşüyor yani.
Dedim aha bir şey çıktı ama. Aha bir şey çıktı dedim ama. Çıkmamış bir şey. Bir şey çıkmamış bir şey. Böyle gidiyor herhalde arkadaşlar içe doğru. Bu şekilde gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek bilmiyorum. Bakın ağır ağır büyümeye başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Haydi be. Haydi be. Güzel bir şey çıksın. Bu neymiş ya? Ha? Ağaç kökü müdür nedir? Terip terip bir şeyler çıkıyor ama. İçe doğru gidiyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bakacağız. Ne çıkacak göreceğiz, bakacağız. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Arkadaşlar. Allah kazıyoruz kazıyoruz. Bir şey yok. Kazıyoruz kazıyoruz bir şey yok. Bir şeyler çıktı mı ki?
Maalesef bir şey de çıkmadı. Oradan bir giriş yapsam mı? Şöyle. Orada bir yerde mi acaba? Orada da yok. Hayır, hayır, hayır. Maalesef. Maalesef bir şey çıkmadı. Bir daha bakalım büyük dedektörde. Sinyal var mı? Tekrardan. Arkadaşlar buranın kayaları 60-62 falan geliyor. 260-62. O da tabi birazcık mineralli yani, açık konuşmak gerekirse. Ama bizi fazla etkilemiyor. Bakın sinyal var. Görmüş olduğunuz gibi. Makinenin sesi de biraz kısık arkadaşlar. Ondan biraz da siz az duyuyor olabilirsiniz. Hemen açalım. Bakın. Reset atalım. Öyle. Tamam bu ara. Yani şu alta doğru. Bir de şu arada sinyal var. Tam bu arada arkadaş. Tam bu arada. Acaba bu tarafa doğru mu? Şunun altına doğru mu ya da bu tarafa doğru mu? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yalnız kumsal bir yapısı var. Bakacağız bakalım. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Olayları görüyorsunuz. Ha. Ya bu nerede arkadaş ya? Tam şu arada bir sinyal geliyor. Hani öyle bir kaya da yok ki. Böyle gelsin. Nereye de bir kıracağım ya. Bakalım, bakalım bu tarafa da.
Burayı da kırayım arkadaşlar. Şöyle bir patlatayım. Açılsın bir. Şöyle ortalıkta bir görelim. Ne var ne yok. Değil mi? Arkadaşlar büyük ihtimal burada. Belki de aldılar malzemeyi arkadaşlar. Çünkü bu kadar da kazdıklarına göre bu da müjdesi de olabilir. Çünkü kasa burada, müjdesi de burada da olabilir. Kasayı görünce müjdesini bıraktılar. Veya yüklü bir şey çıktı. Aldılar gittiler gibi görünüyor. Çünkü bayağı da uğraşmışlar ileri gitmek için. Büyük ihtimal burada bulunca daha ilerisinde de var diye de bakmış da olabilirler. Bizimki sadece bir tahmin arkadaşlar, bilmiyoruz. Ama bu şekil içeri girdilerse bu tür kayadan bence bir şeyler aldılar. Çünkü bakın buralarda orijinal duruyor zaten. Burada zaten doldurma, bak bu şekil doldurma bir kaya. Aynı burası gibi. Kapıyı da buradan şey yapmışlar yani oymanın, kasanın girişine bu şekilde şey yapmışlar. Sadece bunlar dolmaya alarak gitmiş. Büyük ihtimal aldılar. Bakın. Full dolma. Dolma kaya. Hadi bakayım. Burası da sert ya. Koydular. Burası da sert. Burası da sert. Arkadaşlar. Burası da sert. Bir daha tutalım şu dedektörleri ya. Bakalım bakalım, biraz daha ilerleme yaptık. Ay.
Oo. Sinyal biraz daha güçlenmiş ha. Bakalım bakayım değerine. Pardon. Değerine bakalım. Oo, altın diyor arkadaşlar. Direkt boşlukta var. Gördünüz mü? Şu yanağı kırdım. Sinyal biraz daha güçlendi. Altın diyor ama değerli diyor yani, büyük ihtimal. %70'de altın veriyor. Bakacağız. Acaba bu oymanın yanına doğru mu gittiler? Şöyle falan mı gittiler? Şöyle falan mı gittiler? Şöyle mi gittiler? Şimdi bakalım. Toprağı yumuşak unlu böyle unu. Şurayı da bir kıralım istiyorsanız. Ondan sonra tekrar bir daha bakalım. Arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi, haydi. Bak burayı demin kırdım. Kırmadığımda sinyal böyle biraz orta derecede geliyordu. Şu an yükseldi biraz sinyal arkadaşlar. Yükseldi biraz sinyal. Şu şeyi ver bakayım ya. Şu arada bir yerde arkadaşlar bak. Tam şu arada bir yerde görüyor musun? Bak. Yaklaşmışız. Yaklaşmışız demek ki. Demek ki yaklaşmışız. Tam şu arada. Tam şu arada. Şu arada bir yerde. Hı. Oy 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 arkadaşlar. Bakın bakın. Bakın bakın. Bu ne lan? Bakın bakın. Bakın. Çıkmıyor. Bu ne lan?
Şuna bakın arkadaşlar. Aman Allah'ım. Oo. Full altın gibi bu. Ne kadar ağır bu böyle ya. Oo. Müjdesi böyleyse var ya, buradan çıkanı düşünemiyorum bile arkadaşlar. Vallahi utkum durdu. Elim titriyor. Yeminle utkum durdu. Kalbim duracak şimdi. Bu nedir ya? Aman Allah'ım, şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Buraya koyalım bakalım. Oo, daha bir şeyler var. Daha bir şeyler var. Bir şey daha var. Aman Allah'ım. Aman ya Rabbi. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın arkadaşlar. Oo. Oo, şok oldum lan. Şunlara bir bak. Oo. Arkadaşlar. Şunlara bir bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Rüya mı görüyorum? Vallahi rüya görüyorum. Şuna bak ya. Başka bir şey var. Oo, daha başka bir şeyler. Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Aman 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 aman. Var mı başka bir şey? Aha. Bir tane daha. Bir tane daha var. Ha, burada, burada. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Ah, bir tane daha. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Arkadaşlar yeminle şok yaşıyorum şu an. Şu an.
Şu an yeminle şok yaşıyorum. Vallahi şok geçiriyorum. Şu çıkanlara bak ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey bu ya? Aman Allah'ım. Nasıl bir şey bu ya? Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Saf altın ya. Saf altın ya. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Şunlara bakın. Arkadaşlar daha kendime gelemedim yemin ediyorum. Vallahi bittim de dizlerimde derman kalmadı şu an. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Aman Allah'ım ne çıktı böyle ya? Ne çıktı böyle ya? Herhalde bu son videomuz biraderler. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.